Arkadaşlar merhaba, Muhabbet Kuşlarım kanalına hoş geldiniz. Meyve yemeyen kuşlar nasıl alıştırılır? Sürekli olarak tohumlarla beslenen bir muhabbet kuşu, beslenmeleri için verilecek diğer yiyecek maddelerini tanımakta zorlanırlar. Burada kuşunuza daha sağlıklı yiyecekleri sunmanız için bazı yöntemler belirtilmektedir. Arama içgüdülerini avantaj olarak kullanın. Kuşlarınız evcilse ve güvenle kafes dışında dolaşabiliyorlarsa, sebze parçalarını gazete örtülü bir masa veya oyun parkı gibi favori yerlerine koyabilirsiniz. Kuşlara yiyeceklerini arayıp bulma duygusu hissetmelerine izin verin. Bu kuşların bir kısmının fıldır fıldır yem aramasını sağlar. Kuşlarınızı salmadan önce odanın güvenli olduğundan emin olunuz. Bebek yiyeceğini kullanın. Bebe bisküvisi satın alın ve yemlerine karıştırın. Bu hala yemeği reddettikleri taze besinlerin içindeki gıdaları alabilmeleri için hayli yararlı bir yoldur. Bebek mamalarındaki malzemeler genellikle sadece sebze ve sudur. Kuşlar gerçekten bunu çok severler. Taze besinleri çok küçük parçalara ayırın. Besinleri minicik parçalara ayırırsanız yemeleri daha mümkün olabilir. Büyük bir kafesiniz varsa farklı yem kaplarına koyun. Arama içgüdüleri onları bu farklı kaplara götürerek içindekileri gagalamalarını sağlayabilir. Tohum veya çimlenmiş hakları ekleyip karıştırabilirsiniz. Onlar ilk olarak bunları yiyecek ama diğer yiyeceğin tadına da bakacaktır. Sabrınızın sonunda yeni yiyecekleri yemeye başladıklarını görürsünüz. Sevdikleri bir köşenin yakınına koyacağınız kafes üstüne yapraklı yeşil sebzeleri asın. Bu çoğumuzun ilk olarak denediği yöntemdir. Yaklaşık 2 saat sonra yenmemiş kısımları kesinlikle toplayın. Kuş ekmeği yapın. Kuş ekmeği size bir seferde birçok farklı ve sağlıklı besini verme fırsatı sağlar. Kuru yemler kuşların yemliklerinde kalanlardan ayrılarak değerlendirilebilir. Yumurtalar ve bebek yiyecekleri karıştırılır. Küçük bir mikserle yumurta kabukları ezilir. Kalan malzemeler eklenir. Pişirme kağıdı veya kek kalıplarına 4'er çay kaşığı konulur. Mikrodalgada 1-2 dakika ısıtılır veya fırında 400 derecede 15 dakika pişirilir. 12 adet kalıp yapılır. Çok sıcak olmamalı, ılık servis edilmelidir. Israrla yapıp vermelisiniz. Onlar sonunda sağlıklı bir diyet olan bu gıdayı yiyeceklerdir. Satın alınabilecek diğer sağlıklı besinler buğday otu, bazı kuru gıdalar da eklenebilir. Nohut, mercimek, fasulye gibi baklagillere ek olarak kıvırcık, lahana, havuç, ıspanak, brokoli gibi daha sağlıklı sebzeleri de vermeyi denemelisiniz. Yeni olan her şeyi sonunda kabullenerek yemeye başlayıncaya kadar aylar alabilir. Asla ani beslenme değişikliği yapmayınız. Kuş yemeği reddedip açlıktan ölebilir. Nasılsa acıkınca yer şekline düşünmeyin. Kuşlarda mantık bu şekilde yürümez. Onlar bu besinleri kendilerine zarar verebilecek bir şey olarak görür, bundan dolayı yemeği denemezler. Gıda değişimini çok yavaş gerçekleştirin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınızı yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.